Hepinize merhaba arkadaşlar. İşte o heyecanlı gün geldi çattı. Gördüğünüz gibi Belediye on iki Clash of Clans hesabımıza katılanlar burada. Yavaş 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 ilerletip size bakabilirsiniz. Gördüğünüz gibi toplam on yedi kişi var. Böyle. Hemen şöyle gelelim. Çevirmeye son üç, iki, bir. İnşallah hayırlı ve güzel birine çıkar ve çevirdim arkadaşlar. Heyecandan patlayacağım. Bakalım kime çıkacak. Evet, geliyor. Kazanan kişi Yusuf Ali mi, Samet mi, Yusuf Ali mi? Ve Belediye on iki Clash of Clans hesabını kazanan Yusuf Ali. Arkadaşlar hemen bir diğer hesap olan yirmi binlik Brawl Stars hesabına geçelim. Evet arkadaşlar, bir diğer videomuza daha devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi yirmi bir bin, yirmi bin kupalık Brawl Stars videosuna devam ediyoruz. İlk eli e, Kadircan kazandı. İşte Yusuf Ali kazandı, çok pardon. Şimdi ikinci el olan Brawl Stars e, yirmi binlik Brawl Stars'a başladım. Şimdi Bismillah, inşallah güzel bir net çıkar deyip başlattık. Bakalım kime geliyormuş. Evet, gelen kişi Piyano mu, Morintikam mı? Evet, kazanan kişi Morintikam. Morintikam aldı. Evet arkadaşlar, bir diğer e, çekiliş olan beş bin kupalık Royal hesabıyla devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi de beş bin kupalık Clash of Royale hesabıyla devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi Clash of Royale hesabına katılanlar şimdi üç, iki, bir ve Clash of Royale hesabını kazanan kişiyi seçiyoruz. Evet, çok heyecanlıyım yine. Yavaşlıyor. Kazanan kişi Hüseyin Hüseyin Yıldırım kişisi kazandı. Ee, arkadaşlar bugünlük çekilişimiz bu. Yarın da olacak çekilişimiz. Hemen şuraya Hüseyin yazalım. Unutmayalım ki Hüseyin. Şimdi e, on iki bin belediye on ikili bir Clash of Clans hesabımız vardı. Onu Yusuf Ali kazandı. yirmi bin kupalık bir Brawl Stars'ımız vardı. Onu Morintikam kazandı. beş bin kupalık rol hesabımızda Hüseyin Yıldırım kişisi kazandı. Evet, bu üç kişiye bana ulaşabilir mi YouTube'dan veya bir yoruma yazın. Ben size konuşurum. Hesabı severim. Bu üçte, bu üç kişi de bana ulaşırsa e, eğer e, pazartesiye kadar ulaşmazsanız çekilişi tekrar yapacağım. Yapacak bir şey yok. Dediğim gibi Morintikam, Hüseyin ve Yusuf Ali bugünkü kazananlarımız. Yarın da on dört bin kupalık Brawl Stars, dört bin sekiz yüz kupalık Royal, on beş bin kupalık Brawl Stars ve Belediye dokuz hesabı olan bir Clash of Clans var. dört tane hesap, hatta e, dört tane hesabı da yarın paylaşacağım arkadaşlar. İnşallah sevmişsinizdir. E, çıkmayanlar üzülmesin. Daha bir sürü çekilişimiz olacak. Siz yeter ki kanalıma abone olun. Bana destek verin ki ben de size böyle hesaplar bulayım. Böyle çekilişler yapayım. Bana destek verdiğiniz için çok teşekkür ederim. Büyüyerek gideceğiz. Ee, üzülmeyin arkadaşlar çıkmayanlar için. Bir şey diyeceğim bir şey yok. Çıkanlar da sevinsin. Güzel hesaplar aldılar ellerine. Hesaplarınız bize ulaşacak ellerinize. Hiç merak etmeyin. İyi seyirler.